Tek satırlık entel. Yazan Riva Şalhon. Seslendiren Turan Günay. Sunuş. Şalom gazetesindeki sütunumda yıllardır ilginç bulduğum konularda denemeler yazıyorum. O yazıların içinden zamana dayanıklı olanları seçip bu kitaba aldım. Yazıların amacı kimseyi ikna etmek değil, gevezelik de değil. Amaç her yazı bittiğinde okuyucunun kendi fikrini fark edecek kadar zihin jimnastiği yapması. Yarım yamalak söylemlerle etrafta egemenlik kuranlara oldum olası şaşırırım. Ancak kendim de bazı konuları hak ettikleri derinlikte yazmamış olabilirim. Keyifle okumanız dileğiyle. Riva Şalhon. Tek satırlık entel. Bir insan türünü tarif edeceğim. Adına da tek satırlık entel diyeceğim. Kendimi tarifin dışında bıraktığımı sanmayın. Eminim ben de o role soyunuyorumdur. Ancak en azından sizleri de tebessüm ettirerek etrafınızdaki bilgiçlere karşı hazırlıklı hale getirmeyi istedim. Tarifle başlayalım. Tek satırlık entellerin sohbet gruplarında açılan her konu hakkında çarpıcı, başlangıç seviyesinde öğretici bilgileri vardır. Bunları istesek de istemesek de aktarırlar. Bilgiler kısıtlıdır ancak her konuda bir iki şey çıkıverir ağızdan, konuya etraflıca hakim havası verecek kadar. 100 adımda entel olma tipi bir el kitabında tavsiye edilen kadar. Bazı bilgiler fazlasıyla bayattır. Bazılarının yanlışlığı artık ayyuka çıkmıştır. Fakat karşılarındakinin okuma yazması ve bilgi kaynakları yokmuşçasına bilgi aktarırlar. Açılan konunun bilmişlik taslamaya dönüşmesi sağlıklı bir fikir alışverişi hayalini suya düşürür. Ağzını açıp fikir beyan etmeye çalışanı da yeni tek satırlık bilgilerle fikir üretmekten caydırırlar. Böylece haberler öncesi dinlediğimiz satır başları şeklinde sohbet tıkanır kalır. Tek satırlık entellerin bilgileri bazen de kapalı özel ortamlardan tesadüfen öğrenilmiş gizli bilgilerdir. Derinlemesine olmasa da sadece bilmekten bile prim yapma ihtimali vardır. Paylaşılması aslında ayıptır. Bu tür bilgilerle hava atarken bulundukları ortamda o bilginin aslen içinde olan insanlar var mı yok mu bilmeden varsayımlarda bulunmaktan çekinmezler. Fazla boyutlu düşünmezler. Bildiklerini sıraladıktan sonra o bilginin başka boyutları olabileceğine dair tepki gelirse, karışıklıktan hoşlanmadıkları için yeni duyduklarını önemsemezler. Bu tür kişilerin bulunduğu ortamlarda sohbet ilerlemez, diyalektik yoktur. Yeni fikir üretmek imkansızdır. Konu satır başından biraz derine doğru ilerlerse,
Sample complete. Ready to continue?